Sayın Divan, çok değerli AK Partililer, Milliyetçi Hareket Partisi'nin çok değerli il başkan vekili, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hazreti İbrahim'in imanı, Hazreti Hacer'in sadakati, Hazreti İsmail'in sabrı gibi üç önemli kavramı bize tavsiye eden ve bize yol gösteren Kurban Bayramınızı hepinizin ailece tebrik ediyorum. Ve bu üç kavram çerçevesinde de yaşamayı ben sizlere tavsiye ediyorum. Hep beraber yaşamayı tavsiye ediyorum. on beş Temmuz'un arefesindeyiz. on beş Temmuz menfur saldırısını gerçekleştirenleri bir kez daha lanetliyoruz. Şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Gazilerimize sağlıklı uzun ömürler temenni ediyoruz. Hacılarımız uzun bir aradan sonra kutsal toprakları lebbeyk sesleriyle gerçekten inlettiler. Onların hacıları da hacıları da makbul olsun temennisinde bulunuyorum. Değerli kardeşlerim, aslında ben bu bayramda değerli M K Y K üyemize sözü verecektim ama yine e, sağ olsun teşekkür ediyorum. E, söz verdi arkadaşlarım. Şimdi bayramlar sevinç ve barış günleridir. Bursa'da bu yönüyle bir sorun yok. Şehirlerde bir sorun yok. Ama Ankara'ya baktığınız zaman bu sitemi yapmak durumundayız. Mutlaka gerçekten bir araya gelmememiz gerekenler olabilir. Çok istisnadır. Ama siyasi partilerin programlarına baktım. Siyasi partiler birbirlerine ciddi anlamda rezerv koymuşlar. Birçok siyasi parti birçok siyasi partiyle görüşmüyor. Kapıları açmak gerekiyor bayramlarda. Madem barış günleri, barış günlerine önce Ankara örnek olmalı düşüncesindeyim. Toplumsal barışa ihtiyacımız var. Bu konuda maalesef bir hoş olmayan bir tabloyla karşı karşıya olduğumuzu, bu rezervlerin oluşunu sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi kendimize gelirsek, birbirimizi kalpten seversek kalp durur. Birbirimizi akılla seversek akıl unutur. Birbirimizi ruhumuzla seversek, ben inanıyorum ki AK Partililer daha gelecekte çok yol yürüyeceğimiz var. Hep beraber çok yol yürüyeceğiz.
Onun için bu konuda ruhumuzla birbirimizi severek geleceğe yürümemiz gerekiyor. Geçen bayramda bir mesajım oldu. Bazı arkadaşlarımız biraz yanlış anladılar. Neydi mesaj biliyor musunuz? Ankara ne yapıp yapıp arazideki soruları azaltmalı dedim. Şimdi Osman Gazi ilçesindeyiz. Osman Gazi ilçesinde yerelle ilgili çok soru gelirse bunun sorumlusu, örnek olsun diye söylüyor, Mustafa Başkan'dır. Mustafa Başkan bu sorunları çözünce inanıyorum ki ilçe başkanımız çok rahat siyaset yapacaktır. Ankara'da yetkili olan bakanlar, Ankara'da yetkili olan genel müdürler ve üst düzey yöneticileri arazide sorulan soruları azaltmakla yükümlüdürler. Milletvekillerimizin rahat siyaset yapması için. Bu olmazsa olmaz bir kuraldır. Onun için geçen ay belirttiğim bu hususu mutlak surette devam ettirmek gerekiyor. Şimdi iki ay geçti. Aradan iki ay geçti. O zaman yoğun şekilde Ramazan'da o güzel programlar çerçevesinde bize sorulan sorular bugün soruluyor mu? Size bütün samimiyetimle söylüyorum. Halkın içinde olan bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Dün soruların önemli bölümü azaldı. Az önce il başkanımıza ifade ettiler. Sorular azaldı. Şimdi bakınız, ekonomi, Rusya, Ukrayna, gıda, enerji, sağlık, tedarik, ham madde, stok, fiyatlama vesaire vesaire. Sayın da sayın. Az önce belediye başkanımız da ifade etti, Büyükşehir Belediye Başkanımız. Gerçekten alt alta saysanız onlarca yüzlerce kalemle dünya insanlığı, dünya siyaseti yönetenler yoğun bir şekilde meşguller. Bakınız bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki büyük dünya krizi dört yıl sürdü. Bu da şimdi biz dördüncü yılındayız. Ama o zamanın dördüyle bugünün dördü çok farklı. Bugün bir çip üretilmiyor. Çip bütün araç fabrikaları stop ediyor. O kadar iç içe geçmiş ki dünya. Bu dünyayı birbirinden ayrı tutmak mümkün değil. Herhangi bir yerde bir şey üretilmiyorsa diğer yerlerde de bütün üretim mekanizmaları aksıyor. Onun için zor bir süreçteyiz. Sorunlarını konuşan bir AK Parti var. Sorunlar yok demiyoruz biz. Demeyeceğiz de. Sorunlar var ama sorunlara parmak basan, sorunları çözmeye gayret eden bir AK Parti var. Asgari ücret yüzde yüzün üzerinde, hem de iki kez. Kurallar değiştirilerek iki kez zam yapılıyor asgari ücretliye. Yeter mi efendim? beş bin beş yüz yeterli değil. E on bin beş yüz olsun, hangimiz istemiyoruz? Ama bu ülkeyi yönetenlerin hesapla kitapla bu ülkeyi yönettiklerini unutmayalım.
Emekli meselesi, memur meselesi, işçi meselesi, çiftçilere destek meselesi, hangi konuyu alırsanız alın size açıkça ifade ediyorum. Milletin dertleriyle dertlenen milletvekilleri var. Milletin derdiyle dertlenen Cumhurbaşkanı var. Soruları azaltan, soruları azaltan bir kadro var. Ve bu soruları daha da azaltma konusundaki irademizi daha da geliştireceğiz. Şimdi son bölümde bakınız. Türkiye'nin geldiği bir nokta var. Bu kadar sıkıntılara rağmen geldiği bir nokta var. İçeride Türkiye altyapıyı tamamladı. Altyapı bitti. Bir baştan bir başa, Edirne'den Kars'a. İçeride prangaları kopardı AK Parti. İçeride pranga kalmadı. Bak bunları bizim dönemde biz yaşadık. Burada milletvekili arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlar biliyorlar. Yani neler yaşandığını, bu prangaların bu millete neler çektirdiğini biz biliyoruz. Yaşadık. Ayrıca kabuğunun dışına çıkan bir Türkiye var. İlk kez topyekün kabuğunun dışına çıkan bir Türkiye var. Şimdi birileri kalkmış diyor ki geriye gidişle ilgili diyor, geriye dönüş marş düdüğünü çaldık diyor. Geriye dönün diyor. Kimdir dedik ya bu geriye dönün diyenler? Bu kadar kazanımlardan sonra Türkiye'den geriye dönüşünü isteyenler kim? Sağcı mı? Solcu mu? Belki ölene kadar sağcı, öğleden sonra solcu. Belki ölene kadar solcu, öğleden sonra sağcı. Peki başka ulusalcı mı? Marksist mi? Devletçi mi? Serbest piyasa ekonomisinden yana mı? Karma ekonomiden yana mı? Ya ne söylerseniz söyleyin, karşımızda bulunanların tamamı böyle bir aşure gibi aşure. Ne ararsan içinde var. Bunların ikisini yan yana oturtup hanginiz serbest piyasasınız ya bir söyleyin bakalım. Hanginiz karma ekonomiden yanasınız, devletçisiniz? Bir dinleyin de şu millet sizi izlesin de bir dinlesin de karar versin. Sorsanız buna verecek cevaplarının olmadığını bilmemizi istiyorum. Böyle aşure kadrosu düdüğü eline almış diyor ki ey millet diyor, geriye dönüş var, geriye dönün diyor. Kim bunlar? Bunlar kim biliyor musunuz? Yenilgiden doymayan yenilgiciler. Birincisi bu. İki, Gözleri geleceğe boş bakanlar, gözleri geleceğe boş bakanlar, kavramların içini boşaltan solcular, solcular kusura bakmasın, solculuk bir felsefeydi, bir yoldu. Bunun içini boşalttılar. İsmi solcu, içeriği içerikten yoksun solcular. Umutsuzluk hastalığına kapılanlar ve yolunu şaşıranlar. Bunlar bir araya gelmişler, aşureyi oluşturmuşlar ve AK Parti'nin önünü kesme gayreti içerisindeler. Geçin beyler, bunları geçin. AK Partililer, sizler de geçin diyorum. Kendinize gelin, yola devam. Allah'ın izniyle bundan sonra da durmak yok, yola devam anlayışıyla devam edeceğiz. AK Parti iki tünelin arasındaki iki tüneli birleştiren viyadüktür bakınız arkadaşlarım. Ve tünelin başına geldiğiniz zaman giderken de dönerken de başında şu yazar. Farlarınızı, ışıklarınızı yakın diyor. Hem tünelleri birleştiririz hem de tünelin içindeki karanlığı gideren kadrolarız bizler. Rastgele kadrolar değiliz. AK Parti tesbihin taneleri gibiyiz. Ama AK Parti birlikten yana bir siyasi partidir. AK Parti imameye bağlıdır. O tesbihin imamesi var. İster ileri sayın imameye gidersiniz, birliğe gidersiniz. İsterseniz geriye doğru sayın, yine birliğe gidersiniz. Birliğin adresidir AK Parti. AK Parti gündüz sokak lambası değildir. AK Parti geceleri de aydınlatan bir siyasi harekettir aziz kardeşlerim. Rusya krizindeki AK Parti'nin duruşunu hepiniz biliyorsunuz. Dost düşman bütün dünyanın liderliğini takdir ettiği bir duruştur Rusya-Ukrayna savaşında. NATO'daki duruşumuzu anlatmaya gerek yok. NATO'da nasıl bir duruş sergilediğimizi ve NATO'nun Türkiye'ye bakışını hep beraber izlediniz ve gerçekten bir liderlik efsanesi olarak bu olaylarda Sayın Genel Başkan'ın duruşu tarihe geçmiş bulunmaktadır. Son olarak ise komşumuz Yunanistan'a, az önce orada otururken Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkan Yardımcımız bir şey gösterdiği için bunu ifade etmek istiyorum. Yunanistan'a şunu söylüyoruz. Komşu, ya rahat oturuyorsun, otur kardeşim be. Vallahi biz komşuluktan yanayız. Türkiye böyle bir ülke. Biz komşuluktan yanayız. Ama alemin silahına güvenerek bir şeyler söylüyor ve yapacaksan bil ki sonun hüsrandır, sonu Ege Denizi'dir. Onu bilesin. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi bayramlar diliyorum.